Sevgili Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir paylaşımla tekrar karşınızdayım. Herkesin severek hayranlıkla izlediği Halil ve Sıla ikilisinden gelen yeni ve muhteşem görüntü, göz alıcı paylaşımlar. Siz takipçilerine özel ve hayranlarına özel muhteşem paylaşımlar. Halil ve Sıla'dan gelen eğlenceli görüntülerden haberdar olmak ve en son en yeni haberlerden anında haberdar olmak için kanalımızı izlemede kalın. Oyuncu Sıla Türkoğlu mutluluğunu gözlerinde eksettirdi. Mutluluğu gözlerinden okunan Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem aşk kareleri.